Şimdi sizlere Roblox'ta yeni gelen Nerf eventindeki iki tane yeni gelen eşyayı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi gidip buradan böyle E'ye basıyoruz. Makineden böyle bir tane şapka çıkarıyor. Şimdi çıkarsın, ne olacağını görelim. Hemen çıkarıyor gördüğünüz gibi. Bu arada arkada da gördüğünüz gibi oyun tanıtımları ve içlerindeki eşyalar çıkıyor. Her neyse, ben bunları konuşurken görüyorsunuz eşya geldi, başarımı da verdi. Al diyoruz. Aldık. Bir de onun dışında burada bir tane daha eşya var. E'ye basıp buradan rastgele birini seçmemiz yeterli oluyor herhalde. Ben bunu seçeyim şimdilik. Rastgele bir tanesini seçtim. Şimdi tur başlayacak. Bunları vur diyor. Vuralım hemencecik. Hızlıca vurun bunları. Zaten otuz saniyelik bir şey. Çok da zor değil. Yani birkaç tanesini kaçırsanız da sıkıntı olmuyor o kadardan. Ben deneyip bakmıştım. Şuradan şöyle hepsini vurun. Önünüze geleni. Önünüze geleni rastgele sıkın. Ondan sonra başarımı verecektir. Hemencik şöyle vurmaya devam edelim. Ve bitti. Şu anda skorum bu kadarmış benim. Ve başarımı verdi gördüğünüz gibi. Ve bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.